Futbolla ilgili en sevdiğim filmler listesi yapsam Yeşil Sokak Holiganlarına düşünmeden ilk 3'e yazarım. İzlemeyenler için çok kısa bilgi vereyim. Film West Ham Millwall rekabetini konu alıyor. Peki dünya üzerinde daha bilinen rekabetler varken West Ham Millwall rekabeti hakkında film yapılacak kadar önemli mi? Son 12 yıldır bir maç dahi oynanmamış bir derbi nasıl oluyor da İngiltere'nin en sorunlu rekabetlerinden biri olabiliyor? Millwall taraftarının kötü şöhreti nereden geliyor? Bir silah olarak kullanılan Millwall tuğlasının derbiyle alakası ne? Tarafını Seç serimizin en ilginç çalışmalarından biri oldu. Hem tarihte kısa bir yolculuğa çıkacağız hem de rekabetin geçmişini öğreneceğiz. Yorumlarda ve sosyal medya hesaplarımda iki takımdan hangisini ve neden desteklediğinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. 1800'lü yılların sonunda Doğu Londra'da Thames Nehri üzerinde yer alan Isle of Dogs'ta faaliyet gösteren J.T. Morton şirketi konserve gıda üretiyordu. Millwall 1885 yılında bu şirket bünyesinde kuruldu. Millwall'un kuruluşundan 10 yıl sonra J.T. Morton'a sadece 5 kilometre uzakta faaliyet gösteren bir diğer şirket Thames Ironworks and Shipbuilding Company'de bir futbol takımı kurmaya karar verdi. Gündüzleri gemi inşa eden işçilerin moralini yükseltmek için kurulan bu kulübün adı West Ham'dı. İşte iki kulüp de liman bölgesinde kurulduğu ve çoğunlukla liman işçileri tarafından desteklendiği için Dockers Derby, yani liman işçileri derbisi olarak adlandırılıyor. 1899'da iki takım ilk kez bir resmi karşılaşmada FA Cup'ta karşı karşıya geldi. 15.000 kişi karşısında oynanan bu maçı Millwall 2-1 kazanıp yarı finale yükseldi. Yarı finalde Southampton'a 3-0 yenilseler de başarılarından dolayı Güney'in Aslanları ismini aldılar. Millwall o günden beri Aslanlar olarak biliniyor. West Ham ise işçi köklerine atıf yaparak Hammers yani Çekiçler ismiyle anılıyor. Birinci Dünya Savaşı'na kadar iki takım tam 60 kez karşı karşıya geldi. Millwall'un bu karşılaşmalarda bariz üstünlüğü vardı. Bu yıllarda iki takım arasındaki karşılaşmalar gergin geçiyordu. İlk ciddi gerginlik 1906 yılında Millwall oyuncusunun West Ham'lı bir oyuncuyu reklam panolarına itmesiyle başladı. O maçta Millwall'dan iki oyuncu atıldı, ortam gerildi ve taraftarlar birbirine girdi. Aslında bu kavgaların sebebi futbol değildi. J.T. Morton ve Thames Ironworks aynı iş için rekabet halindeki iki farklı şirketti. Dolayısıyla bu rekabet işçilere yani taraftarlara da yansıyordu. O yüzden bu iki grup birbirinden pek haz etmiyordu. West Ham 1904'te Thames Nehri'nin kuzeyindeki Boleyn Ground'a taşınırken yani Doğu Londra'da kalmaya devam ederken Millwall ise 1910'da Güneydoğu Londra'daki New Cross'a taşındı. Böylece iki kulüp Thames Nehri ile birbirinden ayrılmış oldu. Ama bu ayrılık rekabeti bitirmedi çünkü iki kulüp halen birbirine çok yakındı. İki kulüp arasındaki asıl rekabet 1926 yılında ortaya çıktı. O yıl kötü koşullar ve düşük ücret sebebiyle Birleşik Krallık genelinde 1,5 milyon işçi greve gitti. Bu greve en büyük destek çoğunluğu tersane ve liman işçilerinden oluşan West Ham'lardan geldi ve grevde ön saflarda yer aldılar. Güneydeki Millwall taraftarları da tersane işçilerinden oluşuyordu fakat bunlar sendikalardan ziyade işverenlere yakındı. Greve katılmadıkları gibi grev kırıcı oldular. Bu da West Ham'larda öfke doğurdu. Tabi bunu anlatan birçok kaynak olsa da kimileri bunun sadece bir hikayeden ibaret olduğunu söylüyor, bilginiz olsun.
60'larda Swinging Sixties akımı başlamış, gençler kültürel bir devrimin ateşini yakarak köhne ve pis Londra'yı müziğin ve modanın başkenti haline getirmişti. Beatles ve Rolling Stones gibi isimler dünya müziğini kökten değiştiriyor, Britanya bayrağı ve Mini Cooper birer ikona dönüşüyordu. Ne var ki bu soft dönüşüm futbol sahalarında saç şekillerinden öteye gidemedi. Londra güzelleşirken Millwall West Ham derbisi açısından işler giderek çirkinleşecekti. Bu yıllarda yeraltı dünyası derbiye müdahil oldu. Londra'nın meşhur suç örgütlerinden Kray ikizleri West Ham stadı civarında, Richardson'lar ise Millwall stadı etrafında faaliyet gösteriyordu. Bu iki aile arasındaki rekabet Millwall West Ham derbisine de yansıyordu diyen kaynaklar var fakat ben kapsamlı bir araştırma yapsam da bu suç örgütleri ve derbi arasında doğrudan bir ilişki bulamadım. Fakat şundan eminim, aileler tribünlerde doğrudan etkili olmasa da tribünler dolaylı yoldan suç dünyasıyla ilişki içindeydi. Özellikle Millwall bölgesinde çeteleşme daha yoğundu. İşte bu çeteleşme kültürü İngiltere'de sosyal, politik ve ekonomik yapının değişimiyle birleşince holiganlık ortaya çıktı. Tribünler artık her an olayların yaşanabileceği yerlere dönüştü. West Ham'ın Intercity Firm ve Millwall'un Bushwhackers taraftar grupları da bu dönemde kuruldu. Intercity Firm'ün adı İngiltere'deki şehirler arası tren seferlerinden geliyordu. West Ham'lar deplasmana sürekli trenle gittikleri için kendilerine bu ismi seçmişlerdi. Bushwhackers ise daha çok doğanın zor koşullarında hayatta kalan sert insanlar için kullanılan bir terim. Orman adamı, gerilla veya pusucu gibi farklı anlamlara geliyor. Bu isim de Millwall taraftarının sertliğine ve cesaretine bir atıf. West Ham ve Millwall taraftarları uzun bir süre karşı karşıya gelmedi çünkü iki takım da farklı liglerdeydi. Millwall kötü formu yüzünden 3. ve 4. lige kadar düşerken West Ham 1964 ve 75'te FA Cup'ı, 1965'te Kupa Galipleri Kupası'nı kazanıyordu. 1959-1978 yılları arasında iki takım da resmi maçlarda birbiriyle oynamadı. Fakat resmi karşılaşma olmasa da taraftarlar arasında kavga olabiliyordu. Peki nasıl? Bu iki grup birbirlerine karşı olmasa da diğer taraftar gruplarıyla sürekli çatışma halindeydi. Maçlarda saha içi ve saha dışı birçok olay yaşanıyordu. Birbirlerine tam olarak bulaşmaları ise bir dostluk maçında oldu. 1972'de iki takımda da forma giymiş Harry Cripps'in jübile maçı için iki takım karşı karşıya geldi. Fakat taraftarlar rahat durmadı. Maç başlamadan önce arka sokaklarda kavgaya tutuştular. Bundan 4 yıl sonra 1976'da tekrar kavga etmeye başladılar. Bu sefer bir Millwall taraftarı West Ham'lar tarafından trenden atıldı ve öldü. Olaydan sonra West Ham taraftarları "West Ham çocukları, beynimiz var, Millwall'u trenlerin altına atacağız" biçimde tezahürat yaptı. İşte bu hadise Millwall Bushwhackers tarafından kan davası olarak görüldü. İntikam için tam 2 yıl beklediler. Millwall Bushwhackers üyeleri 1878'de West Ham'lılardan intikam alınacağına dair notların yazıldığı broşürler bastırdı. Gerilim tırmandı. Taraftarlar el yapımı çivili sopalar ve demir çubuklarla stada geldi. Çıkan olaylarda 6 polis yaralandı, 70 kişi tutuklandı. Okuduğum eğer doğruysa İngiltere'de ilk kez bir futbol maçı için bir polis helikopteri görevlendirildi.
80'ler İngiltere'si Thatcher ve İngiliz muhafazakarlığının yükseliş yıllarıydı. Özelleştirme hamleleri ve neoliberal politikalar sebebiyle işsizlik arttı. Bir yandan Arjantin ile Falkland Savaşı ve bir yandan İran'ın terör saldırıları milliyetçiliğin yükselmesine sebep oldu. Tabi bu ideolojik değişimin izleri futbola da yansıdı. Bugün holigan denince zihinlerde canlanan klasik imaj tam olarak bu dönemde doğdu. Hatta bu konuyu kapsamlı biçimde şu videoda anlatmıştım. Dileyenler oradan izleyebilir. Neyse, taraftarlar bu dönüşümden etkilendi. Holiganlar artık saçlarını kısacık kestiren, postal benzeri deri botlar giyen agresif insanlardı. Tabii ki dönemin siyasi akımlarının da etkisindeydiler. Intercity Firm genelin aksine aşırı sağcı değildi. Kurucularından Cass Pennant ise bir siyahiydi. Fakat bu taraftar grubu epey sertti. Intercity Firm üyeleri karıştıkları her kavga sonrası yerde baygın yatan rakip taraftarların üzerine "Tebrikler, ICF ile tanıştınız" yazılı kartvizitler bırakıyordu. Pennant holiganlık sebebiyle 4 yıl hapis cezası aldı ve bu ceza o zamana kadar bir holigana verilen en ağır cezaydı. Kulüp taraftarlar yüzünden defalarca saha kapatma ve para cezası aldı. Bu arada tribünlerde casual modasını başlatan ilk taraftar gruplarından biri ICF'ti. ICF üyeleri diğer holiganlardan farklı olarak gündelik ve pahalı kıyafetler giyiyorlardı. Polis de holiganlar böyle giyinmez deyip bunların geçişlerine izin veriyordu. Millwall Bushwhackers ise daha sertti. Her şeyden önce aşırı sağcı National Front ve çetelerle temas halindelerdi. Görüntüleri bile insanları ürkütüyordu. İç saha maçlarında rakip takım oyuncuları bozuk para yağmuruna tutuluyordu. Deplasmana gittikleri hemen her maç olaylı geçiyordu. Taraftarlar bir maçta hakeme saldırınca Futbol Federasyonu kulüpten tribünlere çit çekmesini istemişti. Ama bunlar Millwall taraftarını durdurmuyordu. Yönetim yeni bir stat inşa etme kararı almış fakat taraftarlar The Den'den ayrılmayı kabul etmemiş ve yönetimi baskı altına tutmuşlardı. 1985'te yöneticiler holiganlıkla başa çıkmak için kötü bir şöhrete sahip olan stadın adını değiştirmeye dahi çalıştı ama başarılı olamadı. Millwall taraftarının iki temel sloganı vardı. Biri hiçbir düşmandan korkmuyoruz. Diğeri ise bizi kimse sevmez ama umursamıyoruz. Gerçekten de İngiltere'de kimse Millwall taraftarını sevmiyordu. Hatta holigan denince insanların aklına önce bu taraftar grubu geliyordu. İleriki yıllarda İngiltere'de yaşanacak en büyük holiganlık olaylarında Millwall hep başrolde olacaktı. Bu yüzden başta hükümet olmak üzere birçok aktör Millwall'a tepki gösterecekti. 1986'da West Ham taraftarı 19 yaşındaki Terry Burns bir grup Millwall taraftarı tarafından bıçaklanarak öldürüldü. 10 yıl sonra bu sefer bir Millwall taraftarı öldürüldü. Artık Millwall ve West Ham taraftarları arasında kan davası vardı. Bu iki taraftar grubunun karşı karşıya gelmesi İngiltere'de endişeye sebep oluyordu. İngiliz hükümeti holiganizme karşı sert tedbirler alınca iki grup arasındaki olaylar azaldı ama bitmedi. 2004'te Millwall'un West Ham'ı 4-1 yendiği maç sonrası olaylar çıktı. Deplasman taraftarları Millwall pankartlarını yırttı, tuvaletlere zarar verdi. Maçtan sonra 100 kişinin karıştığı planlı bir kavga yaşandı. Bir kişi bıçaklandı, iki kişi tutuklandı. 2006'da bu sefer iki grup Dünya Kupası maçlarının dev ekrandan yayınlandığı Londra'daki Kanada Square'de kavgaya tutuştu. 100 kişi birbirine girdi, 16 kişi yaralandı.
2009'da iki kulüp lig kupasında karşı karşıya geldi. Polis Millwall taraftarına ayrılan bilet sayısını 3000'den 1500'e düşürme kararı aldı. Millwall yönetimi polisi bak güzel kardeşim yanlış yapıyorsunuz olay çıkabilir diye uyardı fakat polis bu uyarıyı dikkate almadı. Millwall taraftarı çılgına döndü. Maç başlamadan olaylar yaşandı. Bir bıçakla olmak üzere 20 kişi yaralandı. Taraftarlar sahaya girdi. Maça ara verildi. Bu olaylar sonrası İngiltere'de Spor, Adalet ve İçişleri Bakanları sert açıklamalar yaptı. Bir West Ham taraftarının omzuna küçük çocukla sahaya girmesi mide bulandırıcı olarak yorumlandı. Hatta bazı futbol uzmanları bir daha iki takımın kupa maçlarında eşleşmemesi gerektiğini söyledi. Polis şiddetin bu derece yüksek olmasını araştırınca planlı bir yapı olduğunu öğrendi. Ev sahibi West Ham çıkan olaylar sebebiyle 115.000 pound ceza aldı. Millwall ise ırkçılık ve şiddet yüzünden suçlandı fakat aklandı. Polis bu maç sonrası operasyon başlattı. 80 kişi tutuklandı, 54 taraftar futboldan men edildi. 2011'de West Ham United Avram Grant yönetiminde Premier Lig'den düştü. Millwall taraftarları West Ham Wigan'a 3-2 yenilirken stadın üstünde Avram Grant Millwall efsanesi yazılı pankartlar taşıyan bir uçak uçurdular. Millwall'lar eğleniyordu fakat Londra polisinin yüzü gülmüyordu. West Ham'ın düşmesi Londra polisini alarma geçirdi. Çünkü West Ham önümüzdeki sezon Millwall'la aynı ligde yer alacaktı. Geçmişten ders alan emniyet kuvvetleri 2011-2012 sezonunda maçların olaysız geçmesi için geniş çaplı operasyon başlattı. Bir West Ham taraftarı derbi olmamasına rağmen iki grup arasında bir kavga organize ettiği gerekçesiyle tutuklandı. Maçlar sıkı önlem altında oynandığı için kayda değer bir olay yaşanmadı. Her ne kadar geçmişte kanlı olaylar yaşansa da iki grup bazen toplum yararına bir araya gelebiliyor. 3 yaşındaki bir hasta çocuk için Millwall ve West Ham taraftarları bir araya geldi. Çocuğu kurtaramadılar fakat çocuğun ailesine destek için ortak bir taziye mesajı yayınladılar. İki kulüp arasındaki son karşılaşma 2012'de oynandı. O gün bugündür futbol severler bu derbiyi izleyemiyor. Şu ana kadar iki kulüp 99 kez karşı karşıya geldi. Millwall 38, West Ham 34 galibiyet aldı. Günümüzde iki kulübün stadı arasında sadece 6 kilometre mesafe var. Ama karşılaşma oynanmadığı için rekabet şimdilik durgun. Bu arada West Ham taraftarları Tottenham ve Chelsea ile daha güçlü bir rekabet duygusuna sahip çünkü Millwall ile aynı ligde değiller. Yine de gelecekte iki takım karşılaşırsa insanların gözü bu derbide olacak. Çünkü bu derbi hakkında filmler çekildi ve kitaplar yazıldı. İzlemediyseniz Yeşil Sokak Holiganlarını ve 1989 yapımı The Firm filmlerini izleyebilirsiniz. The Firm'ü altyazılı ve yüksek kaliteli bulmanız biraz zor olabilir, bilginiz olsun. Yeşil Sokak Holiganları 2 ve 3'ü izlemeyin çünkü bok gibiler. Ayrıca ICF lideri Cass Pennant'ın hayatını anlatan Cass isimli filmi de tavsiye ederim. Derbiyle ve futbolla alakası olmasa da 80'ler İngiltere'sini çok iyi anlatan This is England'ı da izlemenizi tavsiye ederim. Ha, Millwall tuğlasını unuttuk. Dikkat ettiniz mi? Türkiye, Sırbistan ve kimi ülkelerde holiganlar döner bıçağı gibi, kelebek gibi, sustalı gibi bizim emanet adını verdiğimiz şeyleri taşıyor. Hatta tribünlerde Bestesini duymayan yoktur. İngilizlerse emanet yerine yumruk yumruğa kavgayı tercih ediyor. İşte bu racona uymayan ve emanet taşıyan ilk İngiliz taraftar grubu Millwall taraftarlarıydı. 70'lerde ve 80'lerde holiganlara karşı alınan sıkı tedbirlerle birlikte silah olarak kullanılabilecek her şey yasaklandı. Tarak, kalem, ayakkabı bağı, botlar, hatta delikli nane şekerini bile stada sokamıyordunuz. Fakat gazete serbestti. Holiganlar stada sokmalarının serbest olduğu gazeteleri çok sıkı bir biçimde dürdü, sonra ikiye katlayıp üzerine işeyerek sertleştirdi ve bir silah haline getirdi. Gazeteden yapılan sopa benzeri bu silah bir tuğla kadar sertti ve silahın olmadığı yerde silah kadar etkiliydi. Bu yüzden adı holiganlığıyla meşhur Millwall taraftarından esinlenerek Millwall tuğlası oldu. Tarafını Seç serimiz siz ilgi gösterdikçe devam edecek arkadaşlar. Ben Mr. Manager, bir sonraki videoda görüşmek üzere.